Boğa flaması formasyonu nedir? İsminden de anlaşılacağı gibi boğaların tozu dumana katacağına işaret eder. Fiyatların keskin bir yükselişin ardından soluklanarak tekrar aslında yukarı yönlü devam edeceğini anlatır bize bu formasyon. Şimdi böyle bir e, aslında BIST yüz endeksinde bir örneğimiz söz konusu. Yaklaşık bir Şubat ayında oluşturmuş. Ne kadar çalıştığına bakalım. Şimdi genellikle keskin bir yükselişimiz mevcut ve sonra soluklandığı bölgemiz mevcut. Buradan yukarı yönlü bir hareket beklememiz gerekiyor. İşleme girdiğimizi varsaydığımızda stop loss seviyemiz hemen şuradaki alan olmalı diye düşünüyorum. Daha sonrasında bir kırılım gelmiş gördüğünüz gibi ve bu kırılımdan sonra aslında buradaki hacimli yükseliş kadar bir yükseliş daha beklenmeli. Yaklaşık şöyle oturtturalım yükseliş bölgemizi ve çalıştıralım. Bakalım hedef bölgemiz tutacak. Evet, gördüğünüz gibi aslında hedef bölgemize ulaşmış oldu. Formasyonumuz çalıştı.